Herkese merhaba. Bugün sizlere Kia markasının yenilenen elektrikli E V altı modelini tanıtacağım. Kia'nın elektrikli bir altyapıda ürettiği ilk modeli iki bin yirmi birin ikinci yarısından beri piyasada. Hyundai Ioniq beşin kardeş modeli E V altı bu süreçte iki yüz on bin adetten fazla satış elde etti. Kia hem standart modeli hem de ön panjurunda ışık şeridi bulunan E V altı G T Line modellerini tanıttı. Araç, yeniden tasarlanan on dokuz ve yirmi inç çapındaki jantlara sahip. Aracın içine geldiğimizde yenilenen E V altı farklı bir üç kollu direksiyon simidine ve çift ekran diziliminde daha ince bir çerçeveye sahip. Profiller arası geçişi kolaylaştırmak için parmak izi kimlik doğrulama sistemi yerleştiren Kia, on iki inçlik bir head-up göstergesi ve dijital bir dikiz aynası kullanmış. Orta konsol boyunca uzanan parlak piyano siyahı tasarımı da yeni modelde kendine yer bulamamış. Aracın diğer yenilikleri arasında ikinci sıra yan hava yastıkları ve daha kalın B sütunları yer alıyor. Buna ek olarak elektrik motorları artık daha sessiz ve amortisörler daha konforlu. Ayrıca arka motorun etrafına ekstra ses yalıtım malzemesi eklenerek arkadan gelen yol gürültüsü de azaltılmış. Aracın teknik özelliklerine baktığımızda Kia yetmiş yedi nokta dört K W H'lık bataryayı üç yüz elli kilowatt hızda yüzde ondan yüzde seksene şarj edilmesi yalnızca on sekiz dakika süren seksen dört K W H'lık bir paketiyle değiştiriyor. Arkadan itişli E V altı Long Range yerel test prosedürüne göre artık dört yüz yetmiş beş kilometre yerine dört yüz doksan dört kilometre yol kat edebiliyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.